Canım bak. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar ikinci kanalıma daha video atmadım. Benim arkadaşlar bu arada bana iki kişi abone olmuş. O abonelerim lütfen kendisine yorumda belli etsin. Bu benim bloğum değil. Oyuna girince böyle oldu. Neyse. Bana abone olanlar kendisini yorumlarda belli etsin. Çünkü arkadaşlar benim iki tane abonem artmış ama bildirimlerde göstermiyor YouTube. Artık lag mı var? Benim YouTube'umu az önce zaten birkaç gündür Gmail hesabım ve Facebook hesabım çalınıyordu. Dün Gmail'im, bugün ise Facebook'la Gmail ikisi birden çalınmaya çalıştı bugün. Bilmiyorum, bunları birisi çalıyor. Kim olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Hem Roblox'u hem de şu YouTube'u filan hackerlar basıyor arkadaşlar. Veya görevlerden kazandığım şu 45 balonumuzu koyayım. Arkadaşlar kankam hala okulda mı bilmiyorum. Ben okuldan zaten sabahtan beri gelmiştim. <clears throat> Yok unuttum adını ya. Neymiş bunun adı? Tutkal. Buradan ses iyi. Ha, shift lock. Şimdi shift'e basıyoruz. Evet.
Arkadaşlar abim hesaptan çıktı bu arada. Kanaldan çıktı. Yeni kanal açtı. Ama daha video atmadı abim. Onu söyleyeyim. Şimdi gidersiniz abimin kanalına bakarsınız. Bu adam niye video atmıyor falan dersiniz. O yüzden söyledim. Atmıyor çünkü yeni kanal açtı. Yeni kanalın adını ben unuttum. Oy. Arkadaşlar şarjım biraz az diye oyun donuyor. Şarjdayken oynuyorum şu an. Hadi bakalım. Kaç gündür hiç bu oyunun videosunu çekmiyordum. Ben de dedim bir çekeyim. Arkadaşlar ben Lumber Tycoon 5 oynuyorum. Çok kolay. Rengarenk ağacın yerini bile biliyorum. Çok kolay. Yakında. Lumber Tycoon 5'te 1000 parayla başlıyoruz arkadaşlar. Ya. Neyse arkadaşlar ben şu gemi yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurada benim en sevdiğim renk mavi çıktı. Şöyle. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abim yeni kanal açtı. Abimin de kendi kanalımında şu linkini kendi yeni kanalıma video atmadım. Onun linkini koyacağım. İnanmazsanız bakarsınız. Bu arada abimin kanalının linkini de abimin kanalı yazacağım.
Allah
Önüne linkini koyacağım.
Allah. Bir şey mi ama balam ne oyunlardan çıxırsan, sən nə qarmaq?
Kendi yeni kanalımı, kendi yeni kanalımın linkini koyunca da kendi yeni kanalım yazıp önüne de linkini koyacağım.
Hə? Qurban kəsərəsən, sən gedirəm.
Ha? Hayır, mavi en sevdiğim renk. Onu en son. Birisi de benim gibi uçuyor galiba arkadaşlar. Bakayım. Balkon birisi var. Yok ki oğlum. Aa, şuna bak, ejderha ile geliyor. Ejderha bende var mıydı abi? Aa yok. Ejderha ile gelmiyor. Birisi ejderha görevini açık koymuş. Bu da o uçan balkon herhalde. Nasıl uçmuşsa. Girdi ya, aldı. Dur. Kim bilmiyorum ama videodayım yazdım. Belki Türktür. Evet arkadaşlar. 7. Dakikadayız. Birazdan 8 olduk. 3, 2, 1. 8. dakikadayız. 105 altın geldi. Durun bakayım. Ejderha. Ejderha. Görüşürüz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Neyse görüşürüz.